Gelen sorulardan bir tanesi. Bunu da ben cevaplamaya çalışayım. Sosyal medyada özellikle şu dönemde e, YouTube ya da sosyal ağlarda tüm antrenmanlarda yirmi otuz saniye yüklenmenin olup on on beş saniye dinlenmenin verildiği e, ve bu şekilde çalışmaların sürekli ortalıkta döndüğünden bahsediliyor. Bu şekilde mi çalışmalıyız şu süreçte ya da normal zamanda diye bir soru var. E, şimdi tabii bu soruların bazıları bazı arkadaşlarımız için daha basit gelecektir ama bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi şöyle bir kural kanunu yok. Yani bu yirmi otuz saniye yüklenme, on on beş saniye dinlenme vermek demek. Yüklenme süresi ve dinlenme süreleri sizin antrenmandaki amacınıza bağlı arkadaşlar. Yani dinlenmenin az verilmesi, dinlenmenin fazla verilmesi demek sizin antrenmandaki yapacağınız amaç doğrultusunda. Yani şu dönemde özellikle bütün bu videoların bu şekilde geçmesinin sebebi dinlenmeleri kısa tutarak e, kalp atım sayısının düşmesine izin vermeden birazdan metabolik antrenman doğrultusunda devam edilebilmesi, işte yağ yakımının metabolizmanın hızlandırılması manasında bu tarz antrenmanlar veriliyor. E, tabii ki kuvvet antrenmanı deyince sadece böyle bir şart kural yok. Bu sadece e, kuvvette devamlılık ya da bizim eski dil, geleneksel kuvvet antrenman diliyle konuşursak bu şekilde. Dinlenme sürelerinin az verilmesi, e, metabolizmanın hızlandırılması, metabolik antrenman adı altında yapılacak antrenmanlar arasında. Tabii ki de bir fitness salonunda, bir jimde antrenman yaparken bu doğrultuda yapabilirsiniz. Hiç dinlenme vermeden de yapılabilir. Tamam, metaboliğe dönük. Ama dinlenme süresinin üç dakika, beş dakika verildiği antrenmanlar da var. Yani bu e, tamamen amaç doğrultusunda yapılan bir şey. E, şu süreçte evde ekipmanınız yoksa, bazı arkadaşlarımızı görüyorum videolarda, elastik bantlar, lastik bantlar kullanıyorlar. E, bu doğrultuda yapılabilir. Burada hipertrofiye dönük bir dinlenme süresi de yapılabilir. Dinlenme süresinin fazla verildiği. Ama e, bu tarz antrenmanların ikiye bir oranında ya da işte bu sürelerde yüklenme sıklıklarının bu doğrultuda oldukları daha çok metabolik yağ yakımı, metabolizma hızlandırılması adına tercih edilen antrenmanlar arasında. Sadece tek bir antrenman yok yani, onu söyleyebilirim.
Hocam bu bağlamda bir şey söylemek istiyorum ben. Şimdi futbolda, futbol özgü konuşacaksak eğer, sen de futbolun içindesin. E, futbolda saha içinde yapılan işlerin hiçbiri üç dört saniye geçmez deniyor. Kitaplarda böyle yazıyor. Peki biz bu üç dört saniyeyi salona uyarlarsak, biz seninle bunu sezon içinde çok konuşmuştuk hatırlarsan. Bizim e, salonun içinde yapacağımız aktivitelerin üç dört saniye geçmemiş olması lazım o zaman. Ben buna biraz karşıyım. Yani tamam, sahadaki işler üç dört saniye, maksimum beş saniye sürüyor olabilir.
Evet.
Ama sen fitness'ın içine oyuncuyu aldığın zaman yapacağın hareketlerin beş saniyeyi geçmemesi lazım. Özellikle ben atıyorum hipertrofi çalışıyorum. İyi bir hipertrofi antrenmanının tek seti bile en az kırk kırk beş saniyeyi bulması lazım. Eğer siz iyi bir hipertrofiden bahsediyorsanız. O yüzden e, senin bu konudaki şeyini merak ediyorum ben, görüşünü. E, sahadaki hiçbir aktivite dört beş saniye geçmez. O zaman içerideki aktiviteleri de dört beş saniyede sınırlandıralım mı? Bana göre bu biraz e, olumsuz geliyor. Sen ne diyorsun?
Kesinlikle. Yani şimdi e, Şöyle söylemek gerekebiliyor. Tabii ki senin de söylediğin gibi hocam. Yaptığımız kuvvet antrenmanındaki amaç doğrultusunda olacak bir şey. Bu şuna dönüyor. Bazen bazı yerlerde şunu da duyabiliyoruz. Şu hareket şu doğrultuda, şu eksende yapılan bir hareket. Futbolun içinde bu eksende mi yapıyoruz bu hareketi? Örnek verelim. Hip thrust hareketi. Hip thrust hareketi yaparken bacak kalça kas grubunun çalıştırılmasında e, hızlanma, sürat gelişiminde önemli bir hareket olduğunu savunurken e, futbolda böyle bir hareket yok gibi olaylar da olabiliyor.
Hı hı.
E şimdi bunu düşünmemek gerekiyor. Amacımız kas gelişiminde hipertrofiye dönük bir, yani aslında birazdan ben bunu sorular arasında böyle bir şey var. Sarkoplazmik miyofibriler hipertrofi gibi e, ya da fonksiyonel olan ya da fonksiyonel olmayan hipertrofi gibi böyle bir ayrım yapmaya çalışacağım. E, bu hipertrofi için de anlatmaya çalışmam daha doğru olabilir ama e, ama o da yaparsam çünkü sürat temelli kuvvet antrenmanlarına, işte hız temelli kuvvet antrenmanlarına birazdan gelen bir soru var.
Tamam, sen istersen oradan bahsedebilirsin hocam.
Orada değineceğim. Ama
Yani bazen şöyle şeyler de duyuyorum ben işte e, futbolda kassal dayanıklılık denen bir şey yoktur. İşte o zaman biz sakatlık dönemlerinde mesela oyuncuya kassa, e, kassal dayanıklılık çalışamayacağız mı? Bunun gibi böyle bir sorular akla geliyor. Bana ben yine kendi fikrimi söyleyecek olursam bana bunlar çok saçma geliyor. Her şeyin ayrı ayrı değerlendirilip e, sakatlık dönüşlerinde sonuçta bacaklara oksijen taşıma kapasitesini nasıl arttıracağız biz? Dayanıklılık antrenmanlarıyla.
aynen öyle.
yetmiş tekrarlar, seksen tekrarlar, kiloların düşük olduğu, belki de bir, yani oyuncunun durumuna göre değişiyor. O yüzden şuna ben hiçbir zaman katılmadım. İşte sahadaki aktivite dört beş saniye sürüyor. O yüzden kassal dayanıklılık futbolda böyle bir şey yok. Sakatlık döneminde ise oyuncu ne yapacağız o zaman? O yüzden e, böyle sorular da akla gelebilir arkadaşlarım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya şimdi şöyle bir örnek verebilirim hocam buna.
E, bu
Kuvvet yönünden giderken bir sprinter düşünelim arkadaşlar. sekiz on, dokuz on saniyelik bir yüz metrelik koşusu var adamda. Peki bu enerji sistemi olarak düşündüğümüzde sadece hayatı boyunca yüz metre koşu yapacak bir kişi sadece hayatı boyunca anaerobik alaktik bir çalışma mı yapıyor? Biz bütün çalışmalarında sekiz dokuz saniye aşmayan çalışmalar, yüksek şiddet çalışmalar mı yapıyor? Hayır. Bu adamlar tabii ki aerobik kapasitesini geliştirecek. Senin söylediğin gibi hocam futbolun içinde kuvvette devamlılık çok önemli bir parametre ise eğer, kesinlikle önemli bir parametre arkadaşlar. Önemli. Kuvvetlerin, kuvvet sınıflamasına baktığımızda, geleneksel kuvvet sınıflamasına baktığımızda kuvvette devamlılık futbolun içindeki çok önemli bir değer. Nasıl çabuk kuvvet ne kadar önemliyse kuvvette devamlılık da önemli. Senin söylediğin gibi hocam kuvvet antrenmanlarını dizayn ederken bütün sınıfların içinde oldu. Bunları gerekirse aşama aşama, gerekirse harmanlanmış şekilde yapabilmemiz gerekmekte.
aynen öyle. Gerekmekte, evet.
Hocam bir soru geliyor. Ee, gelen sorular arasında bir tanesi. Antrenman öncesi ısınma nasıl olmalıdır? Nasıl planlanmalıdır?
Hocam şimdi antrenman öncesi ısınma da şuraya işaretleyeyim ben. Antrenman öncesi ısınma da yapacağınız antrenmanın o günkü içeriği, yani antrenmanın ana bölümüne göre değişir. Yani antrenmanın ana bölümünde maça yakınsanız yapacağınız ısınmanın şiddeti ona göre olur. Eğer an, e, haftanın ortasında iyi bir dar alan oyunu ya da bir turnuva gibi bir aktiviteniz varsa ısınmanın şiddeti de süresi de ona göre uzayabilir. Antrenman öncesi ısınma eğer biz Kendi e, fitness tarafından bakacak olursak biliyorsunuz en sonki literatürlerde ısınma öncesi ısınma, bu İngilizce nasıl çevriliyor bilmiyorum ama sen daha iyi bilirsin. Isınma öncesi ısınma denen bir artık e, yurt dışı ve Türkiye'de yapılan bir sistem var. Nedir o? Futbolcular sahaya çıkmadan önce kan akışını düzenlemek, kan akışını artırmak, vücut ısısını artırmak e, için içeri soktuğumuz yapacağı rutinleri var. En az yarım saat. Belki bir saat öncesinden gelip ya bazı gün oluyor ki futbolcunun seninle gelip konuşması bile o, e, psikolojik olarak bir prevention diyebiliriz. Ama işin e, bir e, trans yani vücut atlası olarak bakacak olursak ısınma öncesi ısınma dediğimiz e, kesinlikle yarım saat öncesi yapılması gereken içeride yapacağımız bir rutinler var. Yani ben öyle şeyler yaşadım ki adam sakatlıktan döndü. E, isim vermeyeceğim. Trabzonspor'da çalışırken dört hafta altı hafta arası içeride kaldık, çalıştık. Her şeyi tamam, bütün testleri tamam. Dışarı çıktığı ilk antrenman beşe iki antrenmanı ve beş iki antrenmanında aynı yerden aynı kasından sakatlandı. Sorduğumuz zaman biz seninle dört hafta boyunca içeride sahaya çıkmadan önce yaptığımız rutinleri içeride yaptın mı sahaya çıkarken? Hayır. Büyük bir sakatlık sebebi. Eğer içeride siz beşe iki bile oynayacaksanız oynayın. Hiç fark etmez. Sakatlandığını biliyorum, yaşadım. İçeride yapacağınız ısınma kesinlikle e, sahadaki ısınmanın hazırlayıcısı olmalıdır.
Peki neleri kapsayıcı olmalı hocam? Mesela sahanın içinde ısınma öncesi ısınma dediğimiz e, etkinlikler arasında neler var? Yani nasıl özetleyebiliriz bunu kısaca?
Ya nasıl özetleyebiliriz? Belki bir beş on dakika arası kas aktivasyonları. E, eklemden ekleme yaklaşım biliyorsun. E, diz bölgesinin stabilizasyonu, pelvis bölgesinin e, pozisyona göre mobilizasyonu, stabilizasyonu, ayak bileğinin aynı şekilde bunları içeren yani ilk önce kas aktivasyonları, kor antrenmanlar, bir beş on dakika kor uyarıcı hareketler ama e, bu kor kaslarını ayrıca konuşmamız gerekiyor. Yani e, sürekli katlandığımız, sürekli mekik çektiğimiz kor antrenmanlardan bahsetmiyorum. O çok farklı. E, kas aktivasyonları beş on dakika arası, beş on dakika arası bir kor uyarıcı hareketler, anti dediğimiz yani anti lateral fleksiyon, anti rotasyonların içinde olduğu kor egzersizleri ve eklemden ekleme yaklaşım yaptığımız e, belki e, duruma göre haftada bir maç oynuyorsa P A P etkisini yaratacak, yani post activation potansiyeli yaratacak belki iki üç tekrarlı e, submaksimal iki üç tane hareketin olduğu hareket yapıp sahaya çıkmasında her zaman avantaj var.
Ha, süper. Yani aslında bir yandan da e, ısınma öncesi ısınma gibi, ısınmaya hazırlık, bir de harekete hazırlık gibi de konuşulabilir hocamın söylediği gibi.
Ee, bu aktivasyon çalışmaları için de arkadaşlar ilave yapacak olursam e, mini bantlarla aktivasyon, kalça aktivasyonlarında çok kullandığımız bir şey. Mini bantlarla kalça aktivasyonu. Gerekirse e, maça çıkmadan önce soyunma odasında bile kalça aktivasyonu yapılabileceği, mini bantların kullanılabileceği. E,
Sahada maç ısınmalarını bile yapıyor.
evet, sahada, maç ısınmalarında ya da e, şöyle bir şey de bir paylaştı, okumuş olduğum bir makaleden bir paylaşım yapayım. Mini bantlarla ısınmadan bahsederken tabii ki bu yapacağımız o günkü maç demiyorum ama o günkü antrenman planı öncesinde bile e, şöyle bir ayrım yapılabiliyor. Mini bantı ayak bile ya da diz band dizin üzerine koyduğumuzda bacaklar gergin bir şekilde mini bant çalışması yaparsak biraz daha sürate temel, sürat çamak çalışmalarında biraz daha diz, bükülü, diz bükülü şekilde mini bant çalışmaları, kalça aktivasyon yaptığımızda biraz daha yön değiştirme, çevikliğe dönük çalışmalarda e, böyle bir katkı sağlamak için bir e, okuduğum bir makaleyi paylaşmak istedim. Yani düz bacaklarla, düz bacak şeklinde mini bant kullanımında daha çok sürat, e, biraz daha bükülü bacak şekilde mini bant kullanımında da daha çok çeviklik, yön değiştirmeye dönük çalışmalara yer veriliyor diyebilirim. Şimdi e, gelen bir soru var. Aslında bu soru her az, sanırım herhalde yirmi tane, yirmi kişi, yirmi arkadaşımız sormuştur en az. E, herhalde son zamanlar çok konuşuluyor. Gerçekten önemli bir e, şey bence de. E, bunu ben cevaplamaya çalışayım hocam izninle.
Estağfurullah.
E, son zamanlar çok konuşulan reaktif kuvvet indeksi bize neyi gösterir, nasıl hesaplanır diye bir soru gelmiş. Şimdi bunu gerçekten bir anda e, şurada anlatmam biraz zor ama ya anlatmaya çalışacağım. Önümüzdeki hafta içinde arkadaşlar bunlarla alakalı uzun bir sohbet daha yapmaya çalışacağım. Ama şöyle söyleyebilirim. Reaktif kuvvet <clears throat> e, egzantrik, geçen hafta da konuşmuştuk egzantrik ve konsantrik kasılmalarla alakalı. Egzantrik kasılma sonrası konsantrik kasılmanın, düşünün sıçrama, egzantrik kasılma aşağıya geldik ve arkasında konsantrik kasılma. Reaktif kuvvet egzantrik sonrası konsantriğin iyi değer vermiş olması demek. Reaktif kuvvet yüksek olan sporcu demek, egzantrik sonrası konsantriğe çabuk çıkabilen sporcu demek anlamına geliyor. Ee, yaptığımız düşünürseniz şöyle pliometrik antrenmanlar, sıçrama antrenmanları aslında bu doğrultuda yapılan antrenmanlar, gerilme kısalma döngüsü düşünün, egzantrik kasılma ve arkasından konsantrik kasılma. Ee, şöyle bir şey size örnek verebilirim. on metre, yirmi otuz metre sprint değerleri yüksek olan sporculardaki bakıldığı zaman reaktif kuvvet indeksleri daha yüksektir. Bu ne demektir? Reaktif kuvvet indeksinin şöyle düşünebilirsiniz. Ayağın yere temas zamanı, temas süresinin minimal olduğu, daha az olduğu kişiler tabii ki de daha süratliler. Daha süratli olmaları aynı zamanda bize reaktif kuvvet indeksi olarak da yüksek olan sporcular olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl test edildiğinden birkaç tane slaytta göstereceğim şimdi size. Birkaç tane var yöntem.
E, bunlarla önümüzdeki hafta daha uzun yapmaya çalışacağım ders ama şöyle de aynı zamanda kullanabildiğimiz bir yöntem. E, reaktif kuvvet indeksini e, maçtan sonrasında monitorizasyon adı altında yaptığımız bazı test ve ölçümler var. Bunlar da çok uzun ama maçtan bir gün sonra demeyeyim ama maçtan üç gün sonrasında, iki gün, üç gün sonrasında özellikle e, sporcunun kulübe gelip bazı test ve ölçümlerle sporcunun ne kadar toparlanabildiğini gösterdiğimiz, kas harabiyetinin ne kadar olduğu, örnek verelim testosteron kortizol seviyesine bakmak gibi, termal kameralarla kas ısılarına bakmak gibi, kas ısılarına bakarak eğer kastaki bir ısı artışı varsa kastaki harabiyetin olduğunu göstergesi gibi birçok test ve ölçümler var. Reaktif kuvvet indeksi de bu doğrultuda değerlendirilebilecek bir ölçüm olarak da karşımıza çıkabilir. Yani bir sporcuya sıçrama meti üzerinde e, havada kalma zamanı, testin ben formülünü göstereceğim şimdi. Havada kalma zamanını çift bacak, tek bacak, sağ sol bacak olarak ayırarak da bu sporcu hakkında yorum yapma şansımız var. Yani reaktif kuvvet indeksi düşmüş bir sporcu var karşımda maçtan üç gün sonra. Bu bana şunu gösterebilir. Hala kas yorgunluğunun devam ettiğini, e, belki de bu haftaki yüklemeye daha hazır olamadığını, bunun için e, özel ilgilenmemiz gerektiğini karşımıza çıkarabilir. Bununla alakalı şöyle ben size bir ekran paylaşayım şimdi. Şöyle bakın arkadaşlar.